Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sene kar çok geç geldi. bir Şubat, e, Şubat'ta geldi. Çok geldi ama bayağı bir yağdı gece. yirmi beş santimetre var. Elbette bu soğuk günlerde köpekler çok key-, keyif alıyor ve yemeklerini hazırlıyorum. An gördüğün gibi tavuklarımız. Tavuk en güzel yani, e, şey ısıtacak şey tavuktur bak. Tavukların içi, ciğeri, şeyi var. An burada kemik kemikler var. Et sakatat suyu. An bunlar da keyif olarak veriyorum. Böyle yiyorlar. Büyük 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 kemikler. Bunlar şey diyorum. Ama bugün hamile olan, yavru olanlar. Ama bunu veriyorum. Ama bunun içinde şey var. Et suyu, tavuk suyu, kemik suyu. Bunu da nazara vereceğiz. Bunu da o bir köpeklere vereceğiz. Bir etrafı size göstereyim. Ama bu da yavruların yemeği. Gördüğün gibi karışık. Her şey var içinde. Et var, ciğer var, tavuk ciğeri var. An gördüğünüz gibi muhteşem bir hava, kar. An, yani Malatya'mız kar oldu mu bir başka oluyor. An bizim doğamızda bu an gördüğünüz sabah daha yoğundu. Bembeyaz, hiçbir şey gözükmüyordu. Ama bak güneşin doğuşu, e, batışı pardon, çok güzel. An gördüğünüz gibi ya bundan güzel olamaz. An şurada karo. Ama bak bunu bir salladım mı? Ama bak. Ama bir tane de şey vereyim hemen. Oradan görün. Karo'nun yemeğini.